Selamünaleyküm. Size şöyle çağla yeşili bir yazmam var. Onun üzerine çok güzel bir modelim var. Hem gösterişli hem de ağır bir model. Yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben ilk sıra zürafamı yaptım, hazırladım. Şuradan düğümümü atalım. Düğümümü attım. İpimi çok uzun tuttum, onun için bir yerlere takılıyor. Sıradaki zürafama batıyorum. Zürafama geri döndüm. Üzerine düğümümü attım. Tekrar sıradaki zürafaya batıyorum iğnemi. Aralarına bu şekilde yapacağım. Buna kimisi deve dişi diyor. Kimisi kuyumcu kafesi diyor. Artık siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Ama birçok modelin arasına da kesinlikle yakışıyor. Şöyle iki tane zürafa yapayım. Şöyle iki zürafamı yaptım. Şurada bir tane zürafayı atlayıp ikinci zürafaya geçiyorum. Buraya bir şöyle yuva yapıyorum. Yuvama geri dönüyorum. Şöyle düğümümü attım. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine geri dönüyorum. Tekrar halkaya batıyorum.
Şurayı biraz fazla bırakıp şöyle sinek kanadı yapmış oldum. dört tane sinek kanadı yapacağım. Motiflerimi bu sinek kanatlarının üzerine yapacağım. İkinciyi de yaptım. Dördüncüyü de yapayım. Bu şekilde dört tane sinek kanadı yaptım ben oluşturduğum halkanın içine. Burada sıradaki zürafaya geçiyorum. Arada bir zürafa yaparak. İkinci zürafamı da yapıyorum. Üçüncü zürafamı da yapıp ona geri batacağım iğnemi. Şöyle üzerine düğümümü atıyorum. Yapmış olduğum üçüncü zürafanın üzerine. Tekrar sıradaki zürafaya geçtim. Evet arkadaşlar, aralarına şu şunlardan yapacağım. Siz arasını tabii ki istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ortasına da şöyle modelimi üzerine yapacağım dört tane sinek kanadı yaptım. Şöyle yeşil kısmını biraz yaptım ben. Bu arada ipim bitti. İpimi nasıl eklediğimi göstermek istiyorum. Daha önceki videolarımda da göstermiştim bir iki sefer ama yine göstereyim. İpim burada bitti. Şurada yuvamı oluşturdum. İpimi geriye doğru alıyorum. İğnenin üzerine aldım keseceğim ipimi. Başlayacağım ipi de şöyle yine iğnenin üzerine alıyorum. Böyle bir tane pırpır yapıyorum.
Tekrar dibe iniyorum. Buraya sinek kanadı yapacağım. Az önce gösterdiğim gibi buraya dört tane sinek kanadı yapacağım. Ben şu iplerimi keseyim. Evet, modelleri gösterirken de arada iğne oyasının bazı tekniklerini bu şekilde göstereceğim size inşallah. Ben şu yeşilimi biraz daha çoğaltıp motifine geçeceğim. Oyamın yeşil kısmını tamamladım. Şimdi motifine geçiyorum. Bu arada bir şey daha göstermek istiyorum. İpimizin karışmaması için tabii herkesin farklı teknikleri var ama ben ipimi şöyle iğneye geçirdikten sonra şuradan şöyle aradan geçiriyorum. Öyle kesiyorum. İplerimizi bu şekilde bırakırsak kesinlikle karışma olmaz. Düzgün bir şekilde duruyor. Şimdi motifimin yapımına başlayabilirim. Şuradan şu şurada dört tane sinek kanadı yapmıştık. Oraya düğümümü atıyorum. En baştakine. İkincisine geçiyorum. Şöyle bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde. Düğümümü attım sıkıca. Geri dönüyorum. Şöyle en sağa doğru. Buraya pırpır yapacağım şimdi. yedi tane pırpır yapacağım. Pırpırlarımı şöyle orta boyda yapıyorum. Çok kısa da yapmıyorum. Çok uzun da yapmıyorum. dört, beş, altı ve yedi.
Bu şekilde yedi tane pırpırımı yapmış oldum. Şu fazlalık ipimi en dipten kesiyorum. Üzerine zaten pırpır yaptığımız için dibinde kesmemiz güzel olur. Hem çirkin görünmez. Şu en son yaptığım pırpırın üzerine geri, geri dönüyorum ve buraya düğümümü atıyorum. Bir tane pırpır atlıyorum. İkinci pırpıra geçip şöyle çok büyük olmayacak şekilde şöyle halkalar oluşturuyorum. Birini bıraktım. Tekrar ikinciye geçtim. Üçüncü halkamı yapıyorum aynı şekilde. Bir pırpırı atlayıp ikinci pırpıra şu şekilde düğümümü attım. Yaptığım halkaya geri dönüyorum. Ee, halkaların üzerini sık iğneyle dolduracağım. İki sefer doluyorum. Sık iğnelerim daha güzel duruyor bu şekilde. Ben sık iğne yapacağım zaman iki sefer doluyorum. Normalde iğne oyasını bir kere dolayarak yapıyorum. Fakat sık iğnelerini iki sefer doluyorum. Bu şekilde dolduracağım burayı. Benim halkaya altı tane yetti. Sizin halkanız eğer biraz daha büyük olursa daha fazla doldurun. Kaç tane sığarsa o kadar dolduracağız. Üçüncü halkama geçiyorum.
Bu şekilde motifimi oluşturdum. Ben ipimi burada kısa kesmiyorum. Şu şekilde bırakacağım. Öbür motifimi eklerken şu ipi arada bırakacağım. O zaman keseceğim. Daha daha kısa keseceğim. Tabii ki çok daha güzel olur o zaman. İp görünmez. Şimdi öbür rengime geçiyorum. Şurada iki tane sinek kanadı daha vardı. İpimi oraya alıyorum. Aynı şekilde şöyle biraz uzunca düğümümü attım. İkinci sinek kanadına geçiyorum. Buraya şöyle yuvamı oluşturdum. Buraya aynı şekilde yedi tane pırpır yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedincisini yapıyorum. Şuradaki fazla ipimi dibinden kesiyorum. Şu son yaptığım pırpırımın üzerine şöyle düğümü atıyorum. Aynı şekilde atlayıp ikinciye şöyle halkamı yapıyorum. Tekrar birini bırakıp ikinciye geçiyorum. Aynı şekilde üçüncü halkamı da yaptım. Şimdi şurada bir motif daha önce yapmıştım sarıyla. İpini şöyle altına alayım. Şuradaki ilk düğüm attığım pırpırın üzerine şöyle arada bir boşluk kalmayacak şekilde motifleştirdim.
Buradaki fazlalığı da kesiyorum. Şu halkalarımı da aynı şekilde dolduruyorum. Sarıda doldurduğum gibi aynı şekilde yeşili de dolduracağım. Motiflerimi tamamladım. Şöyle. Bakın harika oldu değil mi? Evet, çok güzel oldu. Bugünlük de bu kadar. Bu arada bana destek olan Birsen Hanım'a buradan selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın.